Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Kahraman Babam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Kahraman Babam dizimizi çok seviyor ve asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte senaristlerimize ulaştırmış olalım. Dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler beklemekte. Cem ve Uğur'un arasındaki gerilim asla bitmeyecektir. Çünkü Cem, Uğur'un günahsız olduğuna inanmamakta ve bu durumda Uğur ve Ömrüm'ün arasını açmaktadır. Uğur ise her ne olursa olsun Cem'e karşı her zaman bir adım geride duracaktır ve Cem'i ikna edebilmesi için elinden geleni yapacaktır. Ama Cem ise asla Ömrüm'ü babasına vermek istemeyecektir ve vermemek için de tüm yasal haklarını kullanmaya devam edecektir. Ayrıca Yonca ise her ne kadar gidişat Ömrüm'ün dayısının yanında kalmasını gösterse de Uğur'daki gerçek duyguları hissettiğinden davanın hakkı ile sonuçlanması için elinden geleni yapacaktır. Sonuna kadar Ömrüm'ün babasına kavuşması için savaş verecektir. Ama ne yazık ki bu dava çok uzun sürecektir. Ömrüm'ün bu süreçte psikolojisini daha da bozacaktır. Kendini küçücük yaşında suçlamaya devam edecektir. Öte yandan Yonca ve Uğur her geçen gün biraz daha yakınlaşmaya devam edecekler. Ne kadar Yonca nişanlı da olsa onun nişanlısıyla arasında büyük problemler olacak. Çok geçmeden ayrılacaklar. Ayrılıklarının sonrasında ise Uğur ile yakınlaşması başlayacaktır. Uğur da her ne kadar karısının ölümünü hemen kabul edemeyecek olsa da fark etmeden kendini Yonca'ya aşık olmuş bir şekilde bulacaktır. Bu aşk bizlerle olduğu zaman da olaylar daha da sarpa saracaktır. Kahraman Babam dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.